Şimdi ons altın tarafında yukarı yönlü hareket geldi. Öncelikle dataya rağmen geldi diye ifade edelim. Burada devam etmesi gereken hamle iki bin altı yüz altmışa kadar. Stop loss seviyesi de iki bin dört yüz doksan. Diğer tarafta ise haftalık. Şimdi bantları aslında anlatırken bantları iyi anlamak lazım. Ben o zaman sıklıkla anlattım, biraz tekrarlayalım. Şimdi iki bin iki yüzü geçtiğinde o zaman iki bin dört yüz otuza kadar anlattım. Şimdi iki bin dört yüz otuzdansa iki bin iki yüze kadar gelmesini bekledim. Çünkü burası aslında bir bant. Bu bandı kullanır. Fakat üstüne çıktığında da üç hafta kapanması gerekli üstünde. Sonra buranın üzerinde kapanırsa da iki bin altı yüz altmışa gider diye anlattım. Bu ne demektir? Bakın şurada üç hafta kapanış, ardından da iki bin beş yüz otuza geliş ve kademeli bir şekilde iki bin altı yüz altmışa doğru gidiş. Yani bantları aslında okursanız düzgün bir hamle çıkıyor. Sadece bantlarda yapmadıkları şeyi söyleyeyim, alt tarafa geri gelmiyorlar. Yani sonuç itibariyle bunu bir trend olarak düşünürsek trendin dip noktasını görmeden sadece tepeye doğru hedeflenmiş halde gidiyorlar. İşin farklı tarafı bu ama iki bin altı yüz altmıştan yine dönüş beklerim. Oradan iki bin dört yüz otuza mı olur? O tabii ki beklentim benim o olur ama buradaki gibi yapmayabilirler mi? Evet, ihtimal dahilinde. Gram tarafına gelirsek de gramda ise direnci açtık iki bin yedi yüz sekseni. Artık yine benzer bir şartla yaklaşık olarak burada seksen T L daha ekleyeceksiniz iki bin sekiz yüz seksene. Burada iki bin sekiz yüz altmışta direnç bulacağız kendimize. Gümüş tarafında ise bence en ilginç, haftanın en ilginç olayı gümüş oldu. Neden? Çünkü artık benim bahsettiğim size otuz doların üzerinde kapattık. Bu şu demek, otuz doların üzerinde üç gün kapanış demek otuz altı dolar hedefleyebilmesi demektir. Yani şöyle bir açıyla gelip buluttan çıkıp yukarıda otuz altı dolar hedefiyle bu haftadan itibaren başlangıç sayabiliriz. Tabii bunu stop loss da koyabilirsiniz otuz dolara ama sonuçta otuz dolar stop loss'u otuz altı dolar hamlesini beklerim. Bu da yıl sonu size kırk T L diye anlattığım gramdaki gram gümüşteki hedefi tam bir şekilde yerine getirmiş olacaktır. Bakın şurada o zaman da anlattığım kırk T L vardı. Şimdi kırk T L'den satış gelmesini beklerim. Orayı geçerse ayrı konuşuruz ama ilk etapta normalde satış gelir.